Merhaba dostlarım. Bugün aslında hepimizin omuzlarında taşıdığı ama birbirimize fısıldamaya bile korktuğumuz o ağır yükü konuşalım istiyorum. Hani bazen başkalarının parlayan hayatlarını izlerken göğsünün tam ortasında bir yer sızlar ya, işte o hayata geç kalmışlık sancısını, ruhunun o bitmek bilmeyen yetişmem lazım çığlığını biraz masaya yatıralım. Hayatın o gürültülü koşturmacası içinde bazen durup bir nefes alıyorsun. Tam o anda bir taş oturuyor boğazına, değil mi? Biliyorum o sızıyı. Sanki bir tren çoktan kalkmış gitmiş de sen boş raylara bakıp kalmışsın gibi bir çaresizlik. Geç kaldım diyorsun kendi kendine. Herkes yolunu çizdi, herkes limanına ulaştı. Ben hep bir şeyler için eksik kaldım. Gençliğinin avuçlarından kayıp giden kum taneleri gibi olduğunu, hayallerinin ise tozlu raflarda yetim kaldığını düşünüyorsun. İnan bana, bu his bazen fiziksel bir acıdan çok daha fazla yakıyor canımızı. Çünkü bu sadece zamanın geçmesi değil. Bu sanki kendi hikayende figüran kalmışsın gibi bir burukluk. Ama ne olur bugün bir anlığına bu dünyaya benim penceremden bak. Sahi gerçekten geç mi kaldın? Yoksa her şeyin asıl şimdi mi farkına varıyorsun? Bir baksana şu doğaya. Hiçbir ağaç bahar gelmedi diye çiçek açmaktan vazgeçiyor mu? Ya da yanındaki çınar ondan daha önce boy verdi diye hayata küsüyor mu? Hepsi kendi vaktine aşık. Hepsi kendi vaktini bekliyor. Biz ise hayatı bir yarış pisti sanıyoruz. Sürekli yan kulvardakine bakıp hızımızı ona göre ölçmeye çalışıyoruz. Oysa hayat bir yarış değil ki. Hayat bir mevsim döngüsüdür. Kiminin baharı yirmisinde gelir, kimininki ellisinde uyanır. Senin o geç kaldım diyen iç sesin var ya, o aslında senin sesin değil. O dış dünyanın senin kulağına fısıldadığı bir yalan. O gürültüyü bir susturursan şunu göreceksin. Zaman bir yarış değil. Senin durduğun yerden başlayan sadece sana ait bir mucize. Peki neden bu kadar ağır geliyor bu his? Çünkü sen kendi içindeki o sessiz fırtınaları başkalarının dışarıya servis ettiği o sahte vitrinle kıyaslıyorsun. O ışıltı tabelaların arkasında devasa yalnızlıklar, nasıl tarif edilemez boşluklar saklı görmüyorsun. Bu geç kalmışlık hissi aslında ruhunun sana attığı bir imdat çığlığıdır. Ama sana daha hızlı koş demiyor. Artık kendine dön diyor. Başkalarını mutlu etmek için koştururken, o onaylanma peşinde yorulurken kendi ruhunun kapısını dışarıda kilitli unuttun. Şimdi o kapının önünde bir yabancı gibi beklemek canını yakıyor.
Şunu hiç unutma. Hayatın neresinde olursan ol, uyandığın o an tam zamanıdır. Geçmişin o devasa yükünü, o bitmek bilmeyen keşkeleri sırtında taşıyarak yarınlara yürüyemezsin. O keşkeler senin ayağına dolanan paslı prangalardır sadece. Bırak artık onları. Keşke daha önce fark etseydim diyeceğine ne iyi ettim de şimdi fark ettim de kendine. O yıllar kayıp falan değildi. Onlar seni bugünkü derinliğine ulaştıran, seni sen yapan sessiz öğretmenlerdi. Yaşadığın o acılar, kimsesiz bekleyişler, o büyük hayal kırıklıkları hepsi bugünkü ruhunu besleyen o kutsal topraktı. Şu an elinde tek bir şey var. Şu saniye aldığın o nefes. O tren kaçmış olabilir ama raylar hala orada ve dünya hala dönüyor. Kalbin hala çarpıyorsa hikayen bitmemiş demektir. Yeni bir başlangıç için hiçbir zaman çok geç denemez. Sadece vakti gelmiş denir. Sen kendine geç kalmadın. Sadece kendi gerçeğine sarılman biraz zaman aldı. Ve inan bana, uyanışın saati yoktur. Gözlerini açtığın o an senin sabahındır. Şimdi omuzlarındaki o hayali yükleri yavaşça yere bırak. Kimseye yetişmek, kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Sadece kendinle kucaklaşmaya hazır ol. Çünkü yolcu samimiyetle yola çıktığında yol ona her zaman bir kapı açar. Asıl geç kalmak ne biliyor musun? Artık çok geç deyip bir köşede hayata küsmeye devam etmektir. Kalk ve kendin için bir adım at. Kendi mevsimini yaşaman için kimsenin onayına ihtiyacın yok. Sen çiçek açtığında kışın ortası bile bahardır. Kendine yürümek için geç değil, sadece uyanmak gerek. Ömrünün kitabında kaç sayfa çevirdiğin değil, elindeki mürekkeple bundan sonra ne yazacağın önemlidir. Belki bugüne kadar başkalarının hikayesini okudun. Belki sayfaların yarım kaldı. Ama mühür henüz vurulmadı. En güzel paragrafı henüz yazmadın. Sadece kalemi eline almak gerek. Ve şunu unutma, güneşin ne zaman doğduğu değil, senin pencereni ne zaman açtığın önemlidir. Pencereni aç, vaktin şimdi başlıyor. Kendine çok iyi bak.